Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Evet, kupa kapacağız. Şimdi hangi?
Karakterlerimizi tanıtalım mı ilk önce?
Evet. Şimdi mesela şöyle Shelly var, herkeste olan.
Hızlı tanıtma.
Shelly.
Kostüm.
Kostümü yok. Çünkü biz Shelly'den fazla oynamıyorum ben. Yani Nita şöyle.
Nita'mız var arkadaşlar.
Şöyle bir kostüm var.
<laughs>
Arkadaşlar bu kızmış herkes diyor. Bir de şu var.
Bir tane de bir tane de bu var arkadaşlar kostüm olarak.
Panda Nita ve Balina Bekçisi.
Panda. Bence bu daha iyi.
Bence de. Ve Colt.
Bir tane koltuğumuz var. Bu arada aşağı kırk üç tane karakterimiz var.
Astral. Astral. Aşağı bir de bu kostümü var.
kırk üç. Değil mi? Sadece kırk üç tane karakterimiz var.
Evet, evet. Aşağı Astral Colt var. Sonra yakışıklı Colt var. Yakışıklı da tipiniz.
Ama kel. <laughs>
<laughs> Ve Rock yıldızı Colt var.
Piu piu.
Yani bana göre en iyisi Astral.
Piu piu.
Bull'a gelince yok.
Bull var.
Yok. Brock var arkadaşlar.
Brock var.
Zombuk var.
Mezar taşıyor.
Bir de şu var. Tape'li bu.
Tape.
Ama biz Zombuk oynuyoruz.
Zombi Brock daha iyi çünkü.
Bence de.
El Primo var.
Vampiro var.
Vampir.
Başka yok. Vampiro.
Vampir.
Barley bu var.
Barley'de bu var. Çok güzel ve çok tatlı.
Bir de arkadaşlar Süper Supercell'e bağladığım için bedava verdi bunu.
Bu çok iyi. Evet, Supercell'e bağlandık.
Bir de Poco'da bu var.
Sonra Poco'muz var.
Arkadaşlar bir de şu var. Phantom Poco.
Bu yeni gelen değil mi?
Evet, yok. Phantom Poco ve Pop Pis Poco.
Evet, bunlar var.
Rosa'da yok.
Rosa'da bir tane arkadaşlar karakter var Rosa'da. Çok gerçekçi gözükmüyor ama sanki böyle.
Evet, grafikler çok güzel. Tekerleme yok.
Rosa'mız var bir tane. Dur tanışma sen hemen geçme.
Jessie var. Oyuncak.
Bir tane e, Jess'imiz var.
Oyuncak bebek.
Tabii dur görsünler. Dur, dur.
<laughs> Evet.
Jess'imiz var. Oyuncak bebek. Geç. Bir tane Dynamite'ımız var.
Dynamike.
Bir tane bu var. Büyücü.
Fişek büyücüsü. Arkadaşlar bir de Akolist var.
Ee, bir de Akolist var. Bir de kam
Bir de had, bunların ne lan? Haden, ha, Hanedan Mike var.
Evet, elmas taşıyor. Ne kadar iyi.
O elmastan bir tane var.
Zengin.
Tik var.
Tik var.
Tik de yok.
Tikimiz var. Tik de yok ama.
Nasıl yok ya? O gün çıkarmıştım sanki.
Sonra bir tane sekiz bitimiz var.
Klasik var arkadaşlar.
Klasik sekiz bit kostümü var.
Gerçekte sekiz bit bu ama bizde klasik var.
Evet, klasik sekiz bit.
Hı, güzel.
sekiz bitimiz var işte.
Rico'da da yeni çıkardım.
Rico'muz var.
Deolucu destansıdan çıktı.
Bir tane Darley'imiz var.
Daryl'de bu var.
Daryl.
Oyuncak Daryl. Ve Penny'de de robot Penny.
Bir tane Penny'miz var. Robot Penny.
Ve Carl var.
Carl'ımız var. Carl'ımız da yok kostüm.
Yok.
Ama alacağız.
Yok, alacağız.
Hala bir tane elmasımız var.
Evet.
Bir tane Jackie.
Jackie var. Bu kostümden inşaatçı.
Jackie. Gus.
Ghost'ta bu var. İzci Ghost.
Gus var. Ben benim hesabımda da var.
Evet. Emzi.
Benim hesabım da var bu arada arkadaşlar.
Kötü. Evet arkadaşlar onu da gösterebiliriz şimdi.
Emzimiz var. Kötü emzi.
Kötü kız.
Kötü kız emzi.
Ve Stu'da da bu var.
Koku Sto.
Arkadaşlar bir de bu var. Çok değişik.
Bir de graf bu çok grafiti Sto.
Evet.
Yeni gelmiş galiba.
Bu e, bir şey vardı önceden. Kutular vardı bu
Ve P Piper var. Arkadaşlar ben şu kostümü o kadar istiyorum ki.
Pembe pay. He şunu diyor arkadaşlar.
Şu aşk meleği Piper'ı çok istiyorum.
Evet.
Ama alamadık. Alamıyoruz.
Evet.
Bir tane Piper'ımız var işte. Bir tane Frank var.
Ve Franklin
Frank de işte böyle.
mağara adamı. Arkadaşlar bir de bu var.
Bir tane de e, böyle dix, disco <laughs> yapan.
Şemsiye Frank.
Evet.
Ama bu daha iyi bence.
<laughs> Çok fakir bir.
Bir de bu var. Or böceği.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de bu var.
Or böceği. Bir de Neko Bee var. Bir de arkadaşlar vampir bee.
Bir de arkadaşlar bizde Vampir Bey var. Şurada gördüğünüz gibi en iyi kostümü aldık Bey'in.
Evet çok güzel.
Yani çok güzel.
Arkadaşlar Edgar'da da bu var.
Bu arada arkadaşlar yeni bir tane karakter çıkardık, göstereceğiz.
Hızlı. Evet en iyisi bu. Evet.
Edgar, Edgar'ımız var. Griff'imiz var.
Griff'te de bu var.
Bingo Griff. Bu ne lan? Bu ne zaman aldın?
Bunu yeni çıkardım. Hem bunu var ya bugün ne?
Dingo Griff. Ay çok güzel gözüküyor.
Aa Zeş bugün sana şey vereceklerdi. Edgar'ın kostümünü vereceklerdi sana şundan. Ayşe Zeyş'e bugün bunu alacağım. Onun hesabında Doktor Edgar. Yani Edgar'ın en iyi kostümü. Sana bugün bunu verecekler.
Tamam. Tanıtalım hadi.
Birazdan girip alabiliriz.
Sonra e, Colette'miz var.
Hmm, Colette de yok. Maalesef yok ama yani Colette de iyi kostüm.
Colette'nin çok güzel kostümleri var.
Ayşe şunlar var ya. Öyle bir güzel ki.
Evet, bu bir tane bu yeşil var, bir de bunun bir tane kırmızısı var.
Midori Pavle.
Neyse geçelim.
Evet, pembesi var.
Şimdi Colette'miz var işte böyle.
Evet. Hmm. Ve Lola.
Bir tane Lola, ha, hostes Lola var bizde.
Hostes Lola. Arkadaşlar Mandy. My.
Mandy'ninkisi bu çok güzel.
Mice Mandy. Bu da Hank.
Bak arkadaşlar bunu yeni çıkardık.
Yeni çıkardık. O yüzden almadım, almadık da.
Bu karakteri yeni çıkardık, o yüzden alamadık şu an kostümünü.
Bu arada arkadaşlar çok ucuz lan. Çok ucuz.
Bunu gizemliden çıkardık. Birden e, böyle ilk önce destansı çıktı. Sonra bastık. Gizemli çıktı. Yeni gizemli çıktı ve bu çıktı.
Evet.
Hank. Ben evet arkadaşlar ben bastım, Hank çıktı.
Hank Zeliş bastı. Hank çıktı. Bu arada arka, benim kuzenim istek attı arkadaşlar ama reddedeceğiz çünkü videodayız.
Evet.
Antikapel.
Per, Antika Pearl.
Yeni bu da şey yeni, bak yine atıyor ya.
Ee,
Neyse şey sıkıntı.
ya at şunu. Larry ve Lamri. Bir arkadaşlar şu e, kırmızı olan benim, abim de mavi olan.
He biz öyle yaptık arkadaşlar.
Evet.
Kafadan attık.
Bu ne?
Gerçekten de güzel. Bir tane Berry'miz var.
P e, Berry mi? Berry.
Berry.
Kostümü yok.
Evet.
Aşağı e, Trunk var. Gümüş aldım.
Trunk'u da e, gün, biz e, kuzen Gil'de çıkarmıştık bunu.
Evet. Kuzenim Ginle.
Ama hiç sevmiyorum ben kuzenlerimi.
Ben de.
Mortis. Bu arada İstanbul'da video atmamı istiyorsanız like atmayı ve yorumlara at at yazın yani.
Rock. Max var. Bir de Rockstar.
Abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada.
Ve gene de de maymun gene var.
Evet, gene maymun gene.
Ve Max yok.
Bir tane Max'ımız var. Max çok hızlı bir oyuncu.
Sprout'ta da yok.
Sprout'ta da yok.
Spike'da var.
Bu karakter gümüş var.
Gümüş. Funk. Altaput Funk var.
Funk var. Autobot Funk.
Otis'te de paslı.
Otis.
Paslı Otis var.
Sanki zehir slime gibi var değil mi?
Evet ya. Evet.
Bir tane Ziggy var. Çok iyi bir karakter.
Büyücü Ziggy ve bir de bu var. Kara büyücü Ziggy var.
Kara büyücü Ziggy. Bence diğeri daha güzel. Ve son olarak Draco var arkadaşlar.
Arkadaşlar Draco.
Ve arkadaşlar bu kadardı Brawl Stars e, karakter tanıtımımız.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bir de Ziggy'de burada üç gün yirmi beş saat gibi bir şey var. Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar benim hesabıma girelim. Tabii benim hesabıma gerek.
Ve arkadaşlar ben burası şey, burada bir tane kostüm göstermek istiyorum.
Ay.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Çok tatlı.
Evet arkadaşlar şimdi Zeyş'in hesabını geçiyoruz.
Ayşe ben, ben tanıtayım kendi hesabımda.
Geçtikten sonra geçtikten geçtikten sonra e, buluşuruz.
Ben kendim tanıtayım mı?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi bizim benim hesabıma geldik.
Ve arkadaşlar işte Edgar do Doktor Edgar.
Arkadaşlar bana Doktor Edgar geldi. Yeah!
Arkadaşlar var ya bak en iyi kostüm bence Edgar'ın olabilir.
Hadi ver ben tanıtayım. Tanıtayım. Şimdi arkadaşlar benim hesabıma geldiğime göre e, ben de tanıtacağım. Burada hesabımın adı Zeliha Pro.
Evet.
Şimdi burada bir tane Shelly'miz var. Kostümü bir tane böyle var. Ee, adı da Banti, Bantita Shelly. Burada bir tane Nita'mız var. Böyle e, çok güzel bir tane koala pan şey var. Koala Nita var.
Güzel.
Ayısı da çok iyi. Colt'ta da Haydut Colt var.
Haydut kol.
Çok güzel. Ee, sonra El Primo'muz var. Arkadaşlar burada benim on iki tane tek var. <laughs> El Primo var.
El Primo.
Bir tane. Kostümü yok galiba.
Evet yok.
Hatırlamıyorum. Yok. Bir tane Barley var.
Barley.
Barley'de kostümüm yok.
Yeni aldık.
Ne diyor? on üç saat.
Supercell'e bağlarsan alırsın.
Yani bunu bunu on üç saniye otuz dört dakika diyor ya.
Ha, o şey ya dükkanda satılıyor.
Bir tane Barley'imiz var işte böyle. Sonra Tick var. Tick'in de kare şey yok. Kostümü yok ama yine de olsun. Bir tane Rico'muz var. Onun da kostümü yok arkadaşlar.
Yani fakir bir hesabım. Gus. Gus da vardı sanki bizde.
Yok. Ne var? E, yok.
Yok.
He ben al biz almamıştık onu.
Aa, yokmuş. Ee, işte Gus var burada. Sonra Bo var. Bo var. Var. Şey de yok ama kostümü yok. B B'nin arkadaşlar Vampir B var.
O vampir ben çıkarmıştım.
Abimde de var. Bu benim hesabım. Edgar'da da arkadaşlar Doktor Edgar çıkardık daha yeni.
Çok iyi arkadaşlar.
Ben bunu bir oynayayım mı?
Tam oynayacaksın bir halledip şey ödüller almaya geldim.
Arkadaşlar şimdi ben ödülleri alacağız. Sonra ben bir tur Edgar, Doktor Edgar'la oynayacağım.
Bir tane sprey, yeni sprey veriyorlar.
Biraz sesli konuş.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer ya on beş altın ne yapacağım?
Ben bir tur oynayacağım. Ayşe ben bir tur e, şeyle oynayacağım.
O şeytan star hediyesi, melek star hediyesi var, bende vardı. İşte de star hediyesi.
Ben de de ben oynayayım mı?
Tamam.
Ver. Bu arada işte ben Pam'ı alıyorum. Abim de Crow alıyor. Ben evet arkadaşlar ben şimdi e, Doktor Edgar'la bir tur oynayacağım tek hesaplaşmada.
Başladık oyuna. Evet kardeşim bir el oynayacak.
Benim hesabım.
Evet o hesabını geliştir.
<sighs> Geliştiremiyorum işte. Oğlum öyle. Oha şu kostüme bak. Şimdi aşağı başlıyorum. Bu benim bu arada. Ben Edgar'la herkesi yenerim. Gel lan buraya. Tek de yenerim lan sizi. <laughs> Tek de yendim. Şimdi şurada bir taramız var. Tarayı bir dövsek. Ya da yok ya dövmeyelim.
Uzaktan vuruyor korkak. Onu öldürün.
Hmm, gel bakalım Ayşe buraya.
Onu öldürün. Oynamayı bilmiyor.
Ayşe ben yenildim.
Rezil. Neyse şimdi ben oynayacağım. Onun e, hesabını geliştireceğim. Bekle oynamadan önce e, ne yapacaktım? He tamam oynayalım, bir şey yok.
Şeytan nasıl alınacak? Şeytan şeyini.
Arkadaşlar bu arada ne alıyoruz? Hiçbir şey. Tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Zeliş bu kulübün başkanı. Yani başkan yardımcısı.
Evet arkadaşlar başkan yardım ben başkan yardımcısıyım.
Ben de başkanıyım. İşte burada başkanım.
Abim de başkan.
Ben başkanım. Ben onu yaptım başkan yardımcısı. Bana burada da saniye çıkıyor.
Stop. Biz bıknıkla gel sıkıldım. Efendim. <laughs> Evet hadi başla.
Arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi buraya yaptık. Dur.
Bu arada şey edit de yapacağız.
Evet arkadaşlar short videolarımızı izlemeyi unutmayın ve abone ve like atmayı unutmayın.
Kendimize tablet alacağız. Evet. Arkadaşlar daha beş aboneyiz arkadaşlar, lütfen yardım edin.
Ya şunu ben kellesini alayım da.
beş aboneyiz daha.
Evet arkadaşlar ya.
Ay, şimdi abim Carlo öldürdü. Arkadaşlar lütfen abone olun.
Arkadaşlar her her savaşı öldürdüğümüzde iki kupa veriyor bize.
Evet.
Kazandık mı on yani on iki eğer.
Eğer kazandık mı bize şeytan şey mi veriyor? Hediyesi mi veriyor?
Evet şeytan star hediyesi veriyor. Hemen bunu
Onun gücü çok. Yanına gitme onun.
Evet. Adına El Primo koymuş adam.
El Primo koymuş.
Şimdi doktor. Bu arada işte benim hesabım çok fakir, evet.
Ama geliştiririz biz onu.
Ama ya benim çok güçsüz karakterlerim var. Sadece bir tane güçsüz var, o da
Oha, Brock nasıl yendi onu ya?
Sütü.
Mesela on iki tane.
Oha!
on iki.
O nasıl bir kostümdü ya? Şimdi arkadaşlar üç kişi kaldı. Hesaplaşmaya gireceğiz. Şu kişi şunu da öldür. Ve arkadaşlar hesaplaşmaya girdik.
Ve birinci oldum. on ve on tane.
Birinci olduk.
Evet arkadaşlar on tane daha verecek, yani yirmi kupa. Bu arada Zeyiş açıyor.
Evet arkadaşlar şimdi şeytan ben açacağım.
Zeliş Şeytan e, Star hediyesinden yüz altı.
Gelmedi yine.
Zaten gelmiyor doğru düzgün bir şey.
Arkadaşlar buradan şey aldık. Ne aldık buradan?
Oo, yeni
Ve ben seçeyim mi?
seç.
Hmm.
Daryl. Daryl de var.
Arkadaş bir versene elime ver. Arkadaşlar şimdi ben hangisini seçsem sizce? Ee, ama burada çok güçsüzleri var ya.
Ve bence bak, bence burada Daryl var.
Yok, Daryl seçmeyeyim. Kar.
Ona Jack. Kar mı? Tamam. Evet arkadaşlar ve kar.
Evet arkadaşlar kar geliyor. Kar da geliyor.
Yeni karakter.
Yeni karakterim çıktı arkadaşlar. Kar. Bana bana bana. Arkadaşlar bu arada görünüşü çok korkunç gözüküyor kendi kendi.
Evet arkadaşlar. Evet, çok güzel.
Şimdi arkadaşlar bir tur daha oynayacağız. <coughs> Evet. Hadi. Oyna. Aksesuarını da kullan. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi yükleri topluyorum. Bu oyunda en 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 önemlisi yük toplamak.
Anne. Yük.
Çünkü güç veriyor.
Evet. Ve korkuyorlar insanlar.
Ama bence ama bana göre Brawl Stars'taki en iyi karakter Kenji.
Çok yük olduğumuzda korkuyorlar.
Hayır ya. Ne?
<laughs>
Ne diyorsun sen?
Oğlum korkak lan bunlar.
Gelin lan hepinizin gellesi. Siktir. Senin ben var ya şimdi.
sekiz bit geliyor. sekiz bit uzaktan bul.
Ama ben bunu sekiz bit Bak gel lan buraya sen, gel gel senin kelleni al.
<laughs> Kelle.
Oğlum ben bir aksesuarımı kullanayım. Lan ben bir aksesuarımı kullanayım.
Aksesuar geldi.
Senin nokta nokta yapacağım da.
Bu arada şey, Edgar'ın hiper şarjı çok güzel.
Neyse. Onu öldürdüm öldürdüm. Bunu da öldürmek istiyorum da benim am.
Ne? Aa, gücün az kalmış. Kaç?
Babaanne korkuyorum.
<laughs> Babaanne korkuyorum.
Ya ya.
<laughs> Ya yenildik ya.
Neyse boş ver, sorun yok.
Yine de aldık ama.
Sorun yok. on tane aşağı on kupa kazandık.
Arkadaşlar ikinci olduk, sekiz kupa geldi. on kupa mı? Ben ben yapacaktım. Şimdi arkadaşlar gidip gelip basacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar koşup seni basıp düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar gitti, geldi, bastı. Anan. Git git. Lan mal mısın ya?
Ya Süper Ender çıktı ya.
Evet ya, ayıptır ya. Terbiyesiz herifler.
Bari gizemli çıksın ya.
Neyse burada yüz kredimizi alalım. Pem biriktiriyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar pem biriktiriyoruz. Pem'i alırsam.
Evet arkadaşlar, pem biriktiriyoruz. Devam ediyoruz.
Lan, lan. Bu arada arkadaşlar bizim kuzenimiz de oynuyor.
Ne ne.
Onların da çok karakterleri var.
Onların da kırk üç var. Ama ben onların var ya belasını. Onlar bize hava atmak istiyor. Onların var ya ben onların. Tövbe estağfurullah şimdi. Onları döveceğim ben. Çünkü iki üç tane karakter çıkarmışlar. Bana gösteriyor.
İstanbul'da sabahlamacı videosu atacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sabahlamacı videosu atacağız. İzlemeyi unutmayın bu arada.
Evet. Şimdi Mortis benim kellemi alacak ama.
Yani. Ay kes, bende Mortis yok ama abimde Mortis var.
Aa, aa. Yes, aldım.
Benim hesabımı güçlendirmem lazım abi şimdi.
Evet, sabaha kadar oynayacağım.
Ben hep arkadaşlar biz hep tekrar tekrar oynaya basmak istiyoruz.
Yok yok, öyle olmaz. Güzel olmaz. Çünkü niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü Star hediyesi falan gelecek.
Nerede? Mobizen nerede? Mobizen nerede?
Bir şey diyeceğim.
Nerede?
Çekiyor.
Ne?
Evet arkadaşlar, bugün okula gideceğim. Herkesi
Çekmiyor, çekmiyor.
O ayının, ayının canı benden çok am.
Şey ama senin ayın mı? O senin ayın mı?
Evet benim ayım.
Hmm, he, ben de tur turuncu olduğu için şey sandım. Ne?
Mesela onun içine girersen beni görürler mi?
Bu seni.
Eee, göremedi beni ya.
Bu ne?
Çünkü onun kafasını kıracağım.
Alaşağı sekiz.
Aa bak, çünkü on kupa kazandık, bir de on tane daha verecek bana, yirmi kupa olacak.
Yendik.
Evet arkadaşlar, bana öğretiyor.
No, sebep ne? Ya bunu da
Bunu kim açsın sen? Güç verdik.
of, ben bir saniye.
Aa bir şey geliyor.
Biliyordum.
Terbiyesizlik ediyorsun.
Aslında güneşte durmamam lazım benim.
Terbiyesizlik ediyorsun Supercell.
Şimdi e,
Sana bağlanacaktık, artık bağlanmıyor.
sen Supercell'e bağlanak mı?
Şu an bağlıyız zaten, benim hesabım bağlı.
Evet arkadaşlar, devam ki.
Devam ki ediyoruz.
Bu arada pes etmiyoruz, devam ediyoruz.
Pes etmiyoruz. Bu arada arkadaşlar ben beş yüz kırk iki kupayım. <laughs> Aslında biz bu telefondan oynamıyoruz. Benim dedemin hesabından var. Dedemin telefonunun hesabından var. O yüzden. Değil mi?
Evet.
Değil mi çeneni dik dik ya? Ya Serhat nerede bu olacak?
İşte bu çok küfürlü bu orası.
Çekmiyor.
Arkadaşlar devam ki.
Çekmiyor.
Benim hesabımda oynamamız lazım. Arkadaşlar. Devam ki ediyoruz. Ananı sikim bu kim?
Aa!
Benim kellemi kesecek. Ana benim ayım öldürüyor lan onu.
Sen bana numaranı ver, ben sana numaranı veririm.
Ananı. Gel lan buraya sen, gel gel.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır.
Nereye kaçıyorsun oğlum sen? Daha nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaç? Ananı sikim.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır.
Şimdi kaçalım. Her şeyi dövüp seni gelip dövmek yok mu?
Ya adamlara aha eğlendi.
Gerçekten de mi yapma?
Kendisi eğlendi zaten arkadaşlar.
Valla kardeş benim bir suçum yok yani. Ayım.
Öldürdünüz mü Azza? Oha derile öldüremezsin.
Öldürdünüz ya terbiyesizler. Öldürürüm çünkü ben onun içinden geçmişliğim de var.
Özel gücünü kullanırsa var ya seni vallahi belanı yani.
Özel gücü bir boka yaramıyor. Sadece yanımıza gel. <laughs>
Ama ayımız onu döver, merak etmeyelim ve sakin olalım.
İyi ayısı ne ama bizim ayımız.
Bizim ayımız işte onu döver Serhat. O anlamda dedim.
Bitti. Bitti. Arkadaşlar devam ki ediyoruz. Ve Star Edis'i açıp videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Bekle ben açacağım. Çekil. Arkadaşlar gidip geliyorum.
Arkadaşlar gidip gelip şey yapıyoruz.
Vah! Ananı sikeyim, ben bir de Star Edis'i açarsam.
Ne oldu anne?
Ne oldu? Deli!
Ne?
O erimişti. Ya veremiyor. Creeper come.
Aa, bu cıbırla deneyelim mi denediğimiz videosu? Hadi. Ama erimiş. Neyse biz erimiş yiyelim ya. İki saat dolapta denesen olur.
Tamam komik olacak, bekle. Hiç söyleme tamam mı? Bu leze ben diyeceğim kardeşim almışmışmış falan falan bir şeyler diyeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi kameraya, kameradan.
Dur videoya başlamadan önce dur. Dur ben. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone ve like atmayı unutmayın.